Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar, dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. İş, meslek, kariyer açılımı için buradayım. Bugün canlı yayın yaptım. Böyle iş, meslek, kariyerle ilgili zaten aklımdan geçiyordu. Soru da bununla ilgili çok gelince ben de böyle bir video yapma kararı aldım. İki deste oluşturacağım. Deste seçmeli olacak. Karışık olarak desteleri hazırlayacağım. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden destelerimi hazırlamaya başlayacağım. Bakalım iş, meslek, kariyer hayatında sizleri neler bekliyormuş. Bunları birlikte bir göreceğiz. Niyet ediyorum iki deste adına da zamansız zamana, bütünün hayrına doğru bir rehberlik, doğru bir farkındalık oluşturmasına. İş, meslek, kariyer hayatımızda bizleri neler bekliyor? Hadi bunları bir görelim bakalım. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, doğum haritası danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Mavi Umut Tarot Dünyası Instagram sayfamı da takip edin. Eril dişil açılımları yapıyorum. Orada tabii ki oraya uygun, oranın konseptine uygun daha yoğunluklu paylaşımlar da yapıyorum. O sayfama da, Instagram sayfama da sizleri beklerim sevgili arkadaşlar. Bakalım. İş, meslek, kariyer. Destelerimi hazırlayayım. Keza ki yaşadığımız şu döngüde, şu dönemde neler neler bekliyor bizleri, değil mi sevgili arkadaşlar? Ayrıca sizleri bilgilendireyim. Ben bireysel bakımlarımı sesli telefon görüşmesiyle yapıyorum. Bundan taraf bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Sorularınıza kesinlikle bir sayı sınırı koymuyorum. Güzelce sohbetimizi ederek bakımımızı gerçekleştiriyoruz. Bundan tarafta bilginiz olsun derim sizlere. Evet. <clears throat> Dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyen güzel dostlar. Enerjiye de bakalım. İş döngüsünde ne tür enerjiler bekliyor? Onlara da bakalım. Ve tabii ki <clears throat> bir motivasyon mesajı alalım. Motive olalım değil mi? Sevgili arkadaşlar, motive olmak da çok önemlidir. Umutlu olmak da çok önemlidir. Hayatımıza dair, aşka dair her şeyde.
Evet. İkinci destem içinde bir motivasyon kartı mesajı, bir de tabii ki kariyer mesajı alalım. Onları da alıp kabul edeceğiz. Ben de bir deste seçeceğim içimden. Bir Oğlak Burcu olarak iş, meslek, kariyer tabii ki benim için de çok çok önemli. Evet, şimdi birinci desteme kırmızı kum saatimi, ikinci desteme de maviş kum saatimi koyuyorum. Bakın bakalım neler neler bekliyor sizleri, bir görelim sevgili arkadaşlarım. Birinci destem kırmızı kum saati, ikinci destem mavi kum saati. İş, meslek, kariyer yönünde sizleri neler beklediğine dair. Seçtiğinizi düşünerek ikinci destem olan mavi kum saatimi şöyle bir kenara alacağım. Kırmızı kum saatimle başlayalım bakalım. Sizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Evet. Evet sevgili güzel dostlarım, birinci destenin sahipleri. Öncelikle şöyle bir burç döngülerine baktığım zaman sevgili arkadaşlar, burada böyle yoğunluk olarak hava burcunu görüyorum. Hava grubu burcundan olan güzel dostlarımı görüyorum sevgili arkadaşlar. İlk önce yoğunluk olarak onlar var. Derseniz ki Serap hava grubunda neler var, hangi burcuz biz? Terazi, kova ve ikizler burcu diyebilirim sevgili arkadaşlar. İlk döngü olarak bunu görüyorum ve şunu söyleyebilirim ki birinci destemin sahibine öldüm dermanım yok dediğiniz bir döngüdesiniz. Keza ki şöyle bir durum var. Sabırla bekliyorum. Sabrediyorum, sabırla bekliyorum, dua ediyorum. Aslında böyle haber beklediğiniz yerler var arkadaşlar. İletişimde olduğunuz ve kendinize özellikle iş yönünde, meslek yönünde böyle adım atmaya dair haber beklediğiniz yerler var. Onu söyleyeyim size. Öyle bir ruh halindesiniz ki böyle hani beynimiz zonklar ya artık böyle düşünmekten, ne yapacağım demekten kendimizle savaşırız ya, birinci destemin sahipleri bu şekilde. Aslında siz bir başarı elde etmişsiniz sevgili arkadaşlar. Bir başarı elde etmişsiniz. Yani böyle eğitim noktasının en ucuna kadar gelenleriniz var. Birinci destede çok güçlü olacağım dediğiniz yerde haber beklemekle geçiyor vaktiniz. Bu da tabii ki sizi fazlasıyla yoruyor diyebilirim.
Bir terfi bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir terfi, bir atanma. Aslında beklediğim haberi alsam o terfiyi, o atanmayı böyle günüme, gündemime geçirsem bugüne kadar verdiğim emeklerin karşılığını da toplayacağım dediğiniz bir döngüdesiniz. Ve öyle bir şey var ki burada çok güçlü görünmeyi seven insanlarsınız. Çok güçlü görünüyorsunuz. Taklit etmek istemiyorsunuz kimseyi. Vicdansızlık yapmak da istemiyorsunuz. Ama ne olursa olsun ben hak ettiğim işi, hak ettiğim kariyeri, hak ettiğim döngüyü istiyorum ve bekliyorum diyenleriniz var. Dengeyi kurmakta zorlanıyorsunuz. Başka işle ilgilenen de var. Yani bir taraftan terfi bekliyor ama diğer bir taraftan başka işlerle de günübirlik ya da part-time işlerle de vakit geçiren insanlar var birinci destede. Ama bu da sizi böyle verdiğim emeklerin ekinini toplayamayacağım üzüntüsüne götürüyor olarak görünüyor. Şunu söyleyebilirim ki haber bekleyen kişiler için söylüyorum bunu. İstediği kariyere, istediği iş alanına adım atmak adına belirli bir vakit içinde, ya bir hafta ya bir ay içerisinde, en geç bir ay içerisinde kesinlikle beklediğiniz haber gelecek ve siz o istediğiniz terfiyi gerçekleştireceksiniz. Bundan yana bilginiz olsun. 2 ay gibi bir vakit içinde çünkü dengeye oturuyorsunuz arkadaşlar. Tamamıyla dengeye oturuyorsunuz. Bütün sıkıntıları şöyle bir geçmişte bırakarak tamamıyla dengeyi kuracaksınız. Bundan bilginiz olsun. Aşka adım atmaya korkuyorsunuz. Gerçekten hani böyle sağlam bir iş alanının olmaması ve sağlam bir iş alanından ziyade hani deriz ya cebimizde para olmaması ne doğru düzgün bir aşk yaşatıyor ne de bizi sosyalleştiriyor. İşte bunun da sıkıntısı var sizde. Aslında omuzlarım dimdik. Ben bu yolu çizdim, bu yolu kendimce hazırladım ama yolum şu anda kapalı diyenleriniz var ve siz 2 ay içerisinde, 2 hafta ya da 2 ay içerisinde dengeye oturacaksınız. Ama ben size şurada şöyle bir ne derler, müjdeli bir haber vereceğim arkadaşlar. İş yönünde, kariyer yönünde hüzün yaşıyorsunuz, üzüntü yaşıyorsunuz ya, işle birlikte, kariyerle birlikte, bütün bu zorlukların sonundaki döngüyle birlikte size aşk geliyor. Bunu bilin. Gerçek aşk kıvamına gireceksiniz ve siz terfi edindiğiniz ya da böyle yeniden başladığınız iş yeri döngüsünde gerçek aşkı bulacaksınız. Ya da hayatınızda eğer ki bir ilişki mevcutsa hayatınızdaki bu ilişkiyi de emin olun ki sevgili arkadaşlar daha güzel bir döngüye, daha güzel bir hale getireceksiniz. Ama bilin ki sadece belirli bir vade içerisinde kayıplarınız geride kalacak ve gerçek aşkla sizi işle birlikte, iş beklentinizle birlikte gerçek aşkla sizi bulacak. Kart der ki sizlere umut etmekten asla vazgeçmeyin. Ne olursa olsun vicdanınızı ön planda tutun ve umut etmekten asla ve asla vazgeçmeyin. Sadece ikili bir vakit sevgili arkadaşlar. Ortalama olarak 9 aydır.
Ya da 9 haftadır işsizlikle ilgili, bu beklentiyle ilgili çok yorulan kişiler var bu birinci desteği seçenlerin arasında. Hep de böyle bir sanki başarısızlıkla yargılanıyorsunuz ama hayır, başarısız değilsiniz. Sadece yolunuz açılmamış ve bazı şeylerin hep bir vakti vardır bilirsiniz arkadaşlar. Beklersiniz, güçlü görünürsünüz, üzülürsünüz ama bilin ki siz anka kuşu gibi yenileneceksiniz. Ve gerçekten hedefinizdeki kariyer döngüsünde, hedefinizdeki yaşamak istediğiniz aşk döngüsünde istediğiniz o döngüyü de dört dörtlük bir şekilde yaşayacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sadece işe terfi etmek adına ya da haber bekliyorum, işe gireceğim, adım atacağım dediğiniz noktada tamamıyla eğitiminizi tamamlamış olduğunuz, emeğinizi vermiş olduğunuz döngünün cevabını alacaksınız. Birli vakit içinde cevabı alacaksınız. İkili vakit içerisinde de hayat çizelgenizi tamamıyla dengeye oturtacaksınız. Bilginiz olsun derim sizlere. Ve sizler için bir motivasyon kartı olumlaması yapalım istiyorum. Sevgili birinci destem. Yaşam amaçlarıma en kolay şekilde keyifle ve uygun yollardan ulaşıyorum. Bu yaşamdaki varoluş sebebimle ve potansiyelimle uyumlu yaşam hedefimin ne olduğunu ve o hedefi keyifle ve kolaylıkla gerçekleştirmenin mümkün olduğunu biliyorum. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek alıp kabul ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ve kariyer kartınız olumlamanız der ki başarılı bir insan olduğumu her an daha fazla fark ediyorum. Büyük küçük fark etmez. Her başarımı fark ediyorum. Takdir ediyorum, kendimi kutsuyorum. Bu hisleri de biliyoruz. Evet diyerek alıp kabul ediyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili birinci destem, aşk ve iş size bir anda gelecek. Bundan taraf bilginiz olsun. Evet. Aşk, iş ve işten yana beklediğiniz haber. Birinci destemi uğurluyorum. Kısa ve öz olsun istiyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü iş, meslek, kariyerde alınacak döngü bellidir. Yaşanılan zaten o umutsuzluk döngüsü de bellidir. Kısa ve öz bir şekilde vadelere bakalım. Olacak gündeme bakalım istedim ben. Ve ikinci destemle tekrar başlıyorum. Bakalım ikinci destemi seçen arkadaşlarımda durum neymiş? Ateş grubu burcu sahip sevgili arkadaşlar. İkinci desteme ateş grubu burcu sahip, bilginiz olsun. Koç, aslan ve yay burçları. Hem çok hırslı Hem iyi niyeti hep böyle suistimal edilen. <laughs> Öyle olur ya sevgili arkadaşlar, iyi niyetler suistimal edilir genelde güzel döngülerde. Evet sevgili ikinci destem. Size de şunu söylemek istiyorum ki sevgili ateş grubu burcuna ait olan güzel dostlarım benim. Öncelikle sizin elinizde hazır olan, hedefinizde hazır olan imkanlarınıza çemle takan bir kara kedi olmuş. Bir kişinin darbesini yiyerek siz iş yerinizden ya da ortaklığınızdan ayrılmışsınız ve tekrardan böyle bir yenilenmek istiyorsunuz. Ama o kadar böyle ters yüz etmiş ki ya sizin maddi olarak, ki tabii ki maddiyatta daha odaklıyız burada, ya da manevi olarak ya ortaklığınız bitmiş ya iş yeriniz kapanmış, tam bir bitiş, tam bir nokta yaşamışsınız ve artık hani böyle bazı insanları deriz ya, seni adalete bırakıyorum, seni Allah'a havale ediyorum diye Allah'a havale ettikleriniz var. Özellikle iş, meslek, kariyer döngüsünde. Ve ayağınıza takılan, çemle takan o kara kedi var ya sevgili arkadaşlar, gittiğiniz yoldan sizi alıkoymaya çalışan, ne olursa olsun tabii ki hak adalet bir şekilde yerini bulacak ve siz bunu duyup bileceksiniz. Çevrenizdeki insanlar, aileniz olabilir, eşiniz olabilir. Sizden beklentisi olan insanlar da size karşı biraz anlayışsızlık göstermiş diyebilirim. Sabrediyorsunuz, dua ediyorsunuz ama en sevdiklerinize küsmüş bir durumda görünüyorsunuz. Biraz küsmüşlük, biraz geri çekilmişlik var sizde. Şunu söyleyebilirim ki sevgili arkadaşlar, aile potansiyeline çok düşkün ikinci destem. Tabii ki herkes düşkün ama ikinci destemde o böyle sorumluluklarını alma, sorumluluklarını yere getirme bir tık daha fazla. Ve öyle bir görüntünüz var ki kim bana ne derse desin, kim benim ayağıma çemle takarsa taksın, içimde fırtınalar kopuyor. Belki başımı yastığa koyduğumda ağlıyorum. Umudum da kırılıyor diyenleriniz var aranızda. Ama ne olursa olsun ben onlara karşı güçlüyüm, güçlü bir görüntü içerisindeyim, gücümden asla ödün vermem diyen de bir kişiliğe sahipsiniz. Hayatımıza güneş doğacak mı Serap, ben istediğim hedefe varacak mıyım derseniz siz istediğiniz hedefe varacaksınız. Siz bir tamamlanma yaşayıp hayatınıza güneş doğmuş gibi tam bir ateş grubu enerjisine yakışır bir şekilde sevgili arkadaşlar, çok güçlü bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Bu ne zaman olacak Serap derseniz 5 hafta diyeceğim, yine 5. aya geliyor. 5. ay diyeceğim, yine Mayıs oluyor. Aslında zamansız zamanı açıyoruz bu videoya ne zaman rast gelirseniz diyoruz ama beşli bir vade içinde 5. ay, 5 hafta, 5 ay olacağını zannetmiyorum. Çünkü artık böyle imtihanı vermiş, kalkınma döngüsüne girmiş olarak görünüyor enerjiniz ve bilin ki sizde bir değişim dönüşüm olacak. Özellikle ortak ya da birinden destek alma ikinci destemde çok söz konusu olarak görünüyor ve ne olursa olsun merkezde kalacaksınız. Şu zorluğun içinde bile sevgili ikinci destem Kahkaha atmaktan vazgeçmemişsiniz. Kahkaha atmaktan da asla ve asla vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü sizin gizli motivasyon yöntemleriniz var. Kendinizi motive ettiğiniz yöntemleriniz var. Sanatla ilgilenmek gibi, belki bir müzik, bir şarkı dinlemek gibi ya da sevdiğinden güç almak gibi sizin böyle kendinizi motive ettiğiniz döngüler var. Ve bilin ki bu motive ile birlikte de tekrar bir destekle sevgili arkadaşlar böyle bir ayağa kalkacaksınız. Artık hayatıma güneş doğdu deme vaktiniz çok çok kısa bir zaman içerisinde diyebilirim sizlere. Tamamlanmayı bir kere en önce tamamlanmayı yaşayacaksınız. Bilimle ilgilenenleriniz var, sanatla ilgilenenleriniz var, yakınlarından darbe almış gibi kendini hissedenleriniz var. Hepsi kalır arkadaşlar. Geriye sadece insanın nedir? Kendi kendimizi güçlendirmemizdir. Siz kendi kendinizi güçlendireceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü hedef noktalarınızda ya aileyi korumak ya aile kurmak var. Hangisi olursa olsun siz hedef noktalarınızı gerçekleştireceksiniz. Keza ki burada sevgi dolu bir erkek enerjisi var. Bunu erkek olarak, eril olarak almayın. Sevgi dolu bir insandan, sizi çok sevdiğine inandığınız bir insandan taraf siz esas motiveyi o şekilde alacaksınız. Sevgili ikinci destem, tamamlanmayı yaşayacaksınız. Ortaklık noktası ve destek alma döngüsü sizde çok fazla görünüyor. Beşli bir vade içerisinde iş yönünüzü, iş, meslek, kariyer yönünüzü yoluna koyacaksınız diyebilirim sizlere. Ve şunu söyleyebilirim ki sevgili arkadaşlar, şunu söyleyebilirim ki birincisi motivasyon olumlaması yapalım sevgili ikinci destem için. Her yaşın kendine özgü mutlulukları ve deneyimleri var. Yaşımla barışığım, hayatta bulunduğum yer için her zaman mükemmel yaştayım. Gerçekten de siz kendinizi ya 5 gün ya 5 hafta ya da 5. ay içerisinde bu şekilde hissedeceksiniz. Her zaman mükemmel hissedeceksiniz. Şu içinizde barındırdığınız kimse beni anlamıyor döngüsünden yakın bir zamanda çıkacaksınız arkadaşlar. Ve kariyer olumlamamıza bakınca ise çalışma ortamımdaki iş arkadaşlarım, yöneticilerim ve hizmet verdiğim müşterilerimle açık, güven dolu ve doyumlu bir iletişimim var. Bu hissi biliyorum, alıp kabul ediyorum. Alın kabul edin sevgili ikinci destem. En güzel şekilde mutlu bir yönde. Çünkü maddiyatsız mutluluk da olmuyor yaşadığımız şu döngüde. Mutlu bir yönde, mutlu bir döngüde tüm güzelliklerin tabii ki de sizleri bulması dileğiyle. Tüm hayalleriniz hayatınız olsun, yolunuz açık olsun. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.